Galaksimizde 100 ila 400 milyar yıldız bulunmaktadır. Her bir yıldızın en az bir gezegeninin olduğunu varsayarsak sadece Samanyolu'nda 400 milyara kadar gezegen var demektir. Şimdi şunu düşünün. Evrenin içerisinde 2 trilyon galaksi bulunur. Bu da oradaki yıldız sayısının hayal edilemeyecek kadar çok olduğu anlamına gelir. Hatta bazı tahminler dünyadaki tüm kum tanelerinden daha fazla yıldız ve gezegen olduğunu bile öne sürmüştür. Ama işin ilginç tarafı şu ki tüm bu olasılıklara rağmen uzaylılardan hiçbir sinyal almadık. Onların bizimle iletişim kurmak istediklerine dair somut bir kanıt yok. Bu durum basit ama derin bir soruyu gündeme getirir. Herkes nerede? Bilim insanları bu gizemi çözmek için Samanyolu galaksimizin devasa bir boşluk olan KBC boşluğunun merkezine yakın bir konumda olduğunu keşfettiler. Bu boşluk 2 milyar ışık yılı genişliğindedir. Bu da bizim diğer uygarlıklardan çok uzakta olduğumuz anlamına gelir.